Bu derste Excel'de matematiksel işlemleri göreceğiz. Matematikte bildiğiniz gibi işaretler ve semboller vardır. Bu işaretlere bakalım. Zaten birçoğunu tanıyorsunuz. Artı toplama demek, eksi çıkarma demek, yıldız çarpma demek, şu taksim işareti bölme demek. Tabi ileri doğru taksim olması lazım. Şu şekilde geriye doğru taksim olmaz. Bununla bölme işlemi yapılmaz. Yüzde biliyorsunuz. Şapka işareti bu üs manasına gelir. 3'ün ikinci üssü ya da 3'ün ikinci kuvveti gibi. Bir de karşılaştırmalar vardır. Eşittir, büyüktür, küçüktür, büyük eşittir, küçük eşittir gibi. Dikkat edin, burada eşittir her zaman sağ tarafta ve eşit değildir. Bunu da ilerleyen derslerde göreceğiz. Daha önce Excel mükemmel bir hesap makinesi demiştik. Bu gerçekten öyle. Mesela formüller sekmesine tıkladınız. Burada finansal işlemler var, mantıksal işlemler var, metinle ilgili işlemler var, tarih ve saatle ilgili işlemler var, arama ve başvuru işlemleri var, matematik ve trigonometri gibi işlemler var. Yani Excel'le inanılmaz sayıda fazla matematiksel işlem yapabilirsiniz ve birçok alanda ve konuda. Biz en basitiyle başlayalım. Mat 1 ile başlayalım. Şimdi bu sayfayı önce büyütelim. Tamam. Şimdi veri setine bakalım. Veri seti oldukça büyük. Yukarı doğru çıkalım. Şimdi biz toplama işlemi yapacağız. Excel'de bütün işlemler, bütün formüller eşittirle başlar. Eşittir dedik. Daha sonra A2 artı şuraya tıkladık. B2 ve Enter'a tıkladık. Bize ilgili sonucu verdi. Dikkat edin, burada 5304 yazıyor ama formül çubuğunda A2, B2 yazıyor. Çünkü formül çubuğu her zaman gerçeği gösterir. Hücre ise bazen gerçeği bazen de sanalı gösterir. Şu an 5304 gözüküyor. Çünkü bu iki toplama işleminin sonucu 5304. Ve bunu eğer hücredeki gerçek değeri görmek istiyorsak şuraya çift tıklarız ve hücredeki gerçek değer eşittir A2 artı B2 formülü olduğunu görebiliriz. Bazen de şuraya geldik ve F2'ye tuşlarsak yine hücrenin içine girebiliriz. Eğer laptopunuz varsa bu Fn tuşuna basıp Fn ile F2 tuşuna aynı anda basmanızla hücrenin içine girebilirsiniz. Tamam. Şimdi buradan aşağı doğru çekelim. Dikkat edin, şurada sağ alt köşede kare var ve şu büyük artı işaretini değil de küçük artı işareti olunca çekmeniz lazım. Geldiniz, şurada büyük artı ve şurada küçük artı işareti var. Bunu gördünüz ve fareyle aşağı doğru çektiniz.
Ve işlem hızlı bir şekilde oldu. Tabi Excel ne dedi? Dedi madem ki ben 2 ile A2 ile B2'yi toplamışım. Öyleyse A3 ile B3'ü toplarım. A4 ile B4'ü toplarım dedi. Yani Excel buradaki düzeni algıladı ve ona göre işlem yaptı. Yine çıkarma işlemini yapalım. Eşittir dedik. A2 eksi şuraya tıkladık. B2 Enter'a tıkladık. Tamam. Yine formül çubuğunda formül gösteriliyor. Ama burada hücrede 3268 sayısı var. Ve yine sağ alt köşeden tutalım ve aşağı doğru çekelim. Ve bu işlemde oldu. Şimdi çarpma işlemine bakalım. Eşittir dedik. Eşittir ne? A ile C'yi çarp diyor. A2 çarpı C2 diyelim. A2 çarpı C2. Enter'a tıkladık. Şu ifade çıktı. Fakat daha demin aşağı doğru çekiyorduk. Bu oldukça uzun bir işlem. Mesela 1500 satır varsa nasıl aşağı doğru gideceğiz? Bu oldukça zahmetli olur. Dolayısıyla farklı bir yol denemeliyiz. Şurada sağ alt köşede kare var dedik. Ve burada artı işareti gördüğünüzde buraya çift tıklarsanız yine aynı işlemi yapar. Yani aşağı doğru çekmenize gerek yok. Özellikle 1000 satır ya da 2000 satır varsa aşağı doğru çekmek zahmetli olabilir. Bölme işlemini yapalım. Eşittir dedik. Şuraya tıkladık. A bölü C diyelim. A2 bölü C2. Enter'a tıkladık ve bu sayı çıktı. Tabii aşağı doğru hızlı bir şekilde indirebiliriz. Ve bunlar bu ifade var. Ondalıklar biraz göze çirkin geliyor. Şu an seçilmiş bir halde. Bunu şey yapabiliriz. Geldik girişe, ondalığını azaltabiliriz. Dikkat edin, şu an yeşil var. Yani bu hücreler seçilmiş. Bu hücreler seçilmeden yapamazsınız. Eğer farklı bir yere dokunmuşsanız yine bu şekilde ilgili hücreyi seçerek tamam şeye tıklayabilirsiniz. Ondalığı azaltabilirsiniz. Ondalıklar bu şekilde azaltılırlar. Arttırmak istiyorsanız buraya tıklamalısınız. Evet. Tabi ileride bunların kısa yolunu da göreceğiz. Fakat şimdilik ondalık bu şekilde azaltılır ya da aşağı doğru bu şekilde inilir.